Put in the work,
Evet arkadaşlar, bugün soru cevap yapıyoruz. Bir takipçimin isteği üzerine. Ee, o zaman lafı çok uzatmadan başlayalım. Gelsin ilk sorumuz. Neymiş ilk sorumuz? Minecraft videosu çekmeyi düşünüyor musun? Ya Minecraft videosu çekmeyi düşünüyorum bu arada. Gerçekten iyi bir denk, iyi denk gelmiş bu soru. Çekmeyi de düşünüyordum. Ee, bir de bir diğer sorumuza bakalım. Roblox videosu çeker misin demiş. Misiniz? Ee, Roblox videosu açılırsa çekeceğim. Yani. Ee, Roblox videosu açılırsa çekeceğim. Ee, tabii açılırsa, umarım Roblox açılır. Bir de şöyle bir şey demişsiniz. Roblox mu daha iyi yoksa Minecraft mı? Bunu e, şöyle yapalım. Yorumlarda oylama yapalım.
Was running away from cops. I fell in straight.
En çok oy alan oyun daha iyi olsun. Bence böyle bir oylamayla eşit kararı verebiliriz. Arkadaşlar, bugünlük gelen sorularımız bu kadar. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve bay bay.